Herkese selamlar arkadaşlar, ben Ali, sizlerle bugün yeni P U B G Mobile videosuyla daha beraberim. Erangel'daki Firavun haritasına doğru iniş yapıyorum. Oğlum oyun ne dondu lan öyle? Ağzını yüzünü kırayım. Hayır hayır. O. Ne oluyor lan? Peşin bir dur. Çok karışık şu an, her yerden ses geliyor. Allah'ım. Sen bana yardım et ya Rabbim. Oğlum. Ne oluyor lan? Bir dakika. Çok ses var. Hiçbir şey duyamıyorum şu an. Öyle millete yukarıdan sıkmak var mı? Delikanlılıkta ha? Oha. Adama bir bakış attım öldü la. Kardeşim sana fazla mermi hiç harcayamam. Hiç kusura bakmayacaksın. A yedi bir. Oğlum dur. Ato. Ato kafa atıyor. Allah cezanı. Aha. Aha da öldük. Arkadaşlar şu anda ölmüş bulunmaktayız. Bir, bir dakika bir durur musun sen? Oha ama. Oha. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç la kaç. Topuk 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 topuk. Oğlum siz beni tanımıyorsunuz ha da. Biz komando unvanını almış adamlarız lan. Hı? Hayırdır? TikTok. Ne var ne yok. Geldim. Dur dur dur. Hop kendine gel. Yani aha, vallahi geldi. on yedi mermi. Nasıl on yedi mermi? Dur dur dur. Dur. Olamaz. Git git aynen botu vur sen. O bot çok uğur. Vallahi son mermiyle de aldık adamı. Ay.
Galiba temizledik. Şurada biri vardı ama. Oğlum daha adam var. Vallahi bak. Acımam git. Bak çok kilim var diyorum bak. Ya bu adamlar neden bitmiyor? Oğlum. Aynen. Aynen kardeşim. Ben gelin burayı temizleyeyim. Koskoca on bir kill alayım. Sen gel de ki ben burayı sahipleneceğim. Oldu. Oldu. Lan mermimi versene. Bir şey diyeceğim ama şu evlerin orada bir tane adam vardı. Onu daha vuram. Aha. Aha. Yazık ya. Üzüldüm ya. Bayağı bir leşim var. Çok kill alma şansım var. Ee, A V M'yi beklesem mi hiç bilmiyorum. Vallahi ben bu kill'le coşarım ya. Ne bek... Aha, aslında hava- otuz saniye sonra havaya kalkacak. Şu tarafa doğru giderse oradan Jojo Pul'u atlarım değil mi? Mantıklı bence. Aynen aynen. Mermi falan toplayayım da var. Aha şu bulmacaları çözeyim. Neymiş şu anda en çok oyuncunun öldüğü bölge hangisi? Ee, Jojo Nasıl? Pochinki. Vallahi ayıp ettin. Ayıp ettin, beni kaybettin Sadıç. Aha, kalkıyoruz. Kalkıyoruz. Ben bu bulmacayı sevmiyorum, yapmayacağım. Çok gıcık bir şey. He bak bunu yaparım. Hop şuna basıyoruz bir tane. Ya şuna basıyoruz. Bir şuna bastık mı? Bir dakika yanlış oldu. Şuna mı basıyorduk? Buna basarsak. Bu bozuk. Aha. Şimdi şuna basarsak hepsi açılır. Ama bu bozuk. Şu an rastgele hepsine basıyorum geçiktin. E şuna basarsak açılır mı hepsi? Ya Rabbim. Açılman lazım şu an. Ben bunu yapmak istiyorum. Kapat kapat şunları kapat. Lan oğlum bir dur sana ya. Oynamıyorum. Oynamıyorum, zorlama. Bu neymiş ya, bunu yaparım bak. Daha önce de yaparım demiştim değil mi? Böyle.
Bunu yaptık. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Heh. Aha vallahi da Cırcıpıla gidiyor. TikTok senin amacın neydi? Git git amcaoğlu, valla tam da istediğim yere gidiyorsun ha. Çok sağ ol ya. Yok yok, biraz daha şu tarafa. Bak beni sinirlendiriyorsun, antikasın ama sinirlendiriyorsun beni bak. Vallahi atlarım. Yürü git lan. Yanlış yola götürüyor bizi ya. Bize bir araba lazım Merereş. Uçak abi selamun aleyküm. Ee, bize oradan bir Merereş araba atar mısın lütfen? Tamam. Tamam. Tamam, drop da olur. Eyvallah eyvallah. Arabamız varmış zaten. Mumyayız ha. Şöyle bir tane takım gelse üstüme dört kişi. Eyvallah. A V M'mizi buradan aldık. Çok teşekkürlerimi iletiyorum. Uçak abi neredesin? Öpeceğim seni. Uçak abi değil. Şey uçak abi bu arada. Pilot abi değil. Hmm. Şimdi. Biz nerede adam bulabiliriz? Pochinki'de bulabiliriz. Çünkü orada bulmacaya göre acaba adamla sayılıyor mu gerçekten? Hani orada çok adam varmış ya. Belki de sayılıyordur yani. Şansımızı neden denemeyelim ki? Değil mi? Şimdi bir tararlar vallahi var ya. Şaka. Şaka şaka. Yani burada da benzin bitmez değil mi? Oh, vallahi kapılar açık. Kimse yok mu? Alo. Lan. Vay eyvallah eyvallah. Bir tane daha drop attı bize. Ama bunu kesmemiz için attı yani. Oraya gidenleri vurmamız için attı. Çok teşekkür ederim kendisine yine. Pilot abimiz sağ olsun. Aha. Üstümden geçiyor bak hele. Aha Allah'ım adam. Botçukmuş. Botçuya ben A V M mermisi harcayamam. Botçuk gel buraya bak. Bak ayıp oluyor. Bak, ayıp oluyor bak söyleyeyim. Ya gelir misin buraya ya? Hani beni niye koşturuyorsun ki sen? Ayıp değil mi ya? Bu şaka. Bot taklidi bu galiba. Bakayım bir.
Oğlum bunlar bot taklidi yapıyor lan. Çık dışarı. Ağzına tükürdüm çakalı. Yedik yedik bak. Yedik şu an. Çakala bak sen. Vallahi az kalsın yiyordum ha. Evin içinden ses geldiğini anlamasam yiyordum vallahi. Aha. Vurabilir miyim? Oğlum. Zıplar mısın? Teşekkür ederim. Geliyorum geliyorum. Az öyle bekle. Oğlum ne hızlı koşuyorsun lan. Vallahi çok hızlı koşuyorsun ha. Geldim. Ee? Vallahi var ya süper bir oyuncusun ha. Şaka maka var ya, oynuyorum bu oyunu. Vallahi az kalsın vuruyordu adam. Yine aynı arabaya gelmemiz. Yani diyor ki araba şu motorla gitmiyor diyor ya. Hani bir drop keyfimiz vardı, onu da kaçırdınız ya. Hani şuradan bir gideceğiz drop'a. Ayıp ya. Şimdi ben bu drop'a gitsem ölür müyüm? Denemekten zarar gelmez. Al işte almışlar. Bak birden drop'a arabaya binip kaçacağım. Lan oğlum gitsene. Öldürecek bizi ya. Oo. Şunların üçü de bak birleşmiş. Birazdan küçülürse üçünden de adamlar atladığını düşünsek yok. Birini ben atladım diyelim. Tamam. Birinden gelmez. Bir tanesinden gelirse de diyelim. Vururuz ne güzel. Beleşkil havada. Armut toplar gibi toplarız adamları. Aha. Lan oğlum dur lan. Motor. Motor kendine gel motor. Ben seni dostum bildim, yaptım bana böyle. Ben seni dostum bilmiştim. Aha. Abilerim selam olsun. Aleyküm selam dediler galiba. Bak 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 bak. Bak görüyor mu, bak bak. Ay ağzını. Oha. Hile hile kesin hile. Oğlum ne yapıyorsun lan? Sen ben misin lan? Kime rushlıyorsun öyle? Aha. Bak botçuk sakın kilimi çalayım deme.
Botçuk sen bu abi. Aha. Ne oluyor lan? Botçuk nereye gittin? Hii, botumu kaybettim. Ha tamam buradaymış. Şunu bakın. Lan oğlum. Ben de bunu bot sandım ya. Vallahi var ya adam bizi vuracaktı az kalsın. Botları bile botları bile hafife almayacaksınız arkadaşlar. Gerçekten yani benim botu öldüğüm oldu. Şaka maka oldu yani. Hani bot canım minnacık kalmıştı, böyle bot geldi bir vurdu. Namımız bozuldu. Benim Türkçem bayağı iyi ya. Çık bakayım, çık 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 çık, sıra sende. Ağzını kırdım. Bir çıkıyorum bir çıkmıyor. Ne alaka ya? Böyle böyle bir şey ola anan. Bir dakika. O Groza vallahi yiyorlardı beni. O Groza tehlikeli kardeşim, bir kendine gel ya. Bir headshot vursa var ya şu an hayatta değildim. Ayıptır günahtır ya. Drop'a. Şunlar yok oldu mu ya? Aa, bak bunlar yok olmuş demek ki, bunlar da düşmüş aşağı. Bana yem oldular. Ya şu drop'a kadar hiç gidesim yok. Şu arabanın benzini yoksa hiç gidemem valla. Ama alan orada, neyse gidelim. Lan nerede bunlar la? Aha. La M on altı ile sıkıyor ya. Valla. Ya şu an hayatlarını kaybettiler de. Hani pusucu olduklarını şu an anladım. Çünkü M on altı ile geziyor. Oyunun sonuna geldik. Nasıl? Nasıl? Ana bunu yapma. Ana bunu etme. Ee, gördüm. Ay!
Adamın beynine mermi bastık resmen. Bir şey diyeceğim, benim şu an bir kilim çalındı mı? Şu an benim bir kilim çalındı mı? Adamı bayılttım, sonra bu M yirmi dört ile sıktı ve birini öldürdü galiba. Bak adam bana bakıyor bak. Daha birazdan beyni uçacak, haberi yok. Ya bak. Bak sinirleniyorum ha. Bu A V M neden headshot gitmiyor? Sıkıntı benim de değil. Kesinlikle A V M'de. Oğlum ne yapıyorsun lan? Kim köpek oğlum sen? Aynen kilim çalmış. yirmi dokuzuncu kilimi çaldı. Şu anda sinirlendim biraz. Şu bombayı tutar mısınız yoksa eceliniz olacağım. Aa, ölmüşler. O kadar sinirliyim ki öldüklerini bile görmedim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Gerçekten ben sinirlenmeye başladım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse tam olarak bir hasarımıza falan bakalım. Arkadaşlar siz de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma gerçekten abone olun ya. Vallahi çok desteğe ihtiyacım var. Hemen şöyle hasar geçer misin? dört bin üç yüz hasar yirmi yedi kill. dört bin üç yüz hasar kırk üç kill ediyor. Vay be. Bakalım. Hmm, iyi güzelmiş. Neyse arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.